Level biri ben şöyle e, yorumluyorum. Level birde e, Umu, e, Anıl Hoca'yı şöyle bir e, ışık olarak gördüm ben. Yani içimdeki karanlığı ay, e, tünelin ucundaki ışık gibi geldi bana. Level ikiye girdiğimde o, o ışık gerçek anlamda dünyamı aydınlattı diyebilirim. E, yani e, içinde bulunduğum kısır döngüler, sorgulamalarım, hani neden bunları yaşıyorum, bir anlamlandıramıyorum. Bütün duygularımın dönüşebileceğini öğrendim Level ikide. Kendi hayatımı kendim yönetebileceğimi öğrendim. Kendime güvenebileceğimi öğrendim. En önemlisi benim için kendimin değerli olabildiğimi e, anlamamı sağladı çalışmalar, uygulamalar ve e, ayrıca etrafımdakilere de fayda sağlayabileceğimi bilmek, öğrenmek çok güzel bir duygu. Hakikaten e, şükran duyuyorum yani Rengarenk ekibine. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlginiz, alakanız, e, çalışma sisteminiz mükemmel. Ben Zoom üzerinden katıldım. İlk defa geliyorum Zoom, e, Zoom'dan Level ikinin son dersinde katıldım yüz yüze olarak. Ve müthiş bir ilgi, alaka. Hatta ben bugün ilk geldiğimde buraya hiç yabancılık çekmedim. Hiç yabancılık çekmedim. Yani hep gelmişim ve bu ortamda bulunmuşum. Herkesi öyle tanıdım. Yani a, aşırı rahattı. Çünkü bu neden? Zoom'un kalitesinden kaynaklı yani. Ve ben Eskişehir'den geliyorum. Hani bunun hiç eksikliğini de yaşamadım. Asla kendimi Zoom üzerinde hani anlama, anlamadığım veya yetersiz kalan bir alan hiç olmadı. Her alanda bilgilendirdiniz. Bu alan da müthiş akıyor. Çok güzel. Onun için de teşekkür ediyorum. İçinde soruları olanlar, karanlıkta olanlar bence buraya gelmeliler. Çok güzel bir alan, çok aydınlık bir alan. Yani eğer ki karanlıkta hissedenler varsa bu yolu seçebilirler.